Bugün Minecraft'ı bitiriyoruz ama bu sefer arkadaşım bir tavuğa dönüşüyor. Daha fazla bu tarz değişik Minecraft videoları için like atmayı, videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Yorumlara tavuk yazın, herkesin yorumunda kalpliyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün efsane video içeriğimize devam ediyoruz ve bugün yanımda kim var? Kim var? Geliyor. <laughs> Geliyor. Geliyor.
Merhaba, merhaba.
Evet, bugün yanımda Yiğit var.
Ee, nasılım?
Abi çok iyi adam, chickenholmes biliyorsunuz, adamı biz de tavuk yaptık ve bugün beraber Minecraft'ı bitireceğiz abi.
Evet. Gen- gençliğime döndüm. Genç, çok kendimi genç hissediyorum.
<laughs> Adam süzülüyor bak kanka, ne hissediyorsun şu an tavuk olarak?
Şu an kendimi çok hiperaktif hissediyorum. Çok böyle heyecanlıyım, tamam mı? Oradan oraya uçasım var. Bak yerimde duramıyorum, görüyor musun?
<laughs> Abi görüyorum kanka, görüyorum.
Görüyor musun? Bak yerimde duramıyorum bak.
Bunun, bunun ilk videosunu Cino ile çekmiştim, o arı olmuştu. İsterseniz gidip onu da izleyebilirsiniz. Şansı da köyün ortasında doğduk Yiğit. <laughs>
Ama benim kanatlarım açılmıyor ama bak böyle olmaz bak. Ben, ben düşerken kanatlarım aç- Bir dakika, ben odun kırabiliyor muyum?
Kanka kanka ben hı.
Dur, odun kıracağım.
Evet evet dene bakayım bir. Abi normal her şeyi yapabilirsin sana.
Abi ben başladım abi. Ben böyle oyunu bitireceğim, tamam.
Sana <laughs> abi şu, şu, şu tipe bak Allah aşkına, şu tipe bak.
Bekle, bekle. Golemi de keseceğim. Golemi de keseceğim.
Golem tamam, golemi sana salacağım.
Bekle.
Arkadaşlar bu arada bu videoya atabildiğiniz kadar like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Yiğit kaç like istiyorsun bu videoya?
Bu video on bin like.
Tamam bak on bin like gelirse bir sonraki videoda baş, diğer başka birini alıyorum ve onu başka bir şeye dönüştürüyorum. Bakalım ne olacak. O yüzden like atmayı unutmayın.
Tamam gel bir gel gel. Goleme gel.
Geliyorum kanka.
Bak şimdi izle.
Geldim. Heh. Tamam. Lan oğlum bana niye dalıyor? Lan bana niye dalıyor?
Dur, öyle olmaması gerekiyordu. Öyle ol- e, bana da.
Kanka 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 bir şey yap. Yiğit ben, tam kes onu bana.
E, sana geliyor.
Tam bana bakarken kes kanka onu.
Tamam dur dur dur. Tamam tamam. <chuckles> Tamam tamam.
Abi niye bu kadar aksiyonlu başladı ya?
Yalnız şu an senin açından nasıl gözüküyor çok merak ediyorum. Bir <unintelligible>
Kanka şu an var ya, videoda görürsün inanılmaz. <laughs> Bir tane tavuk gidip golem dövüyor. Kanka ne olur öldür şunu, çok korkunç geliyor üzerime.
Bırak. Bırak yere. Bırak onu. Bırak onu.
Bırak beni. Tavuk kurtar. Abi şu an Yiğit gerçekten bir tavuk olduğunu hiç düşünmezdim biliyor musun?
Nasıl gözüküyorum?
<laughs> Bir tane tavuk zıplaya zıplaya golem kesiyor abi. Abi helal. Bravo kanka.
Oley be, tamam.
Gerçekten bravo.
Bak bir şey diyeceğim o zaman. Şunu al, şunu hak ettin.
Ya teşekkür ederim ya.
Abi golem gül düşürdü ya. Golem gül düşürdü.
<laughs> Gel gel bir uyuyalım Allah aşkına.
O ya o içim burkuldu şu an.
Git bir tane yatak bul da uyuyalım ya. Köylü kalk şuradan.
Bir uyuyabilir miyim? Bakayım nasıl duracağım. Bir dur bakayım nasıl.
Yat bakayım bir. <laughs> Ya köylü çık şuradan. <laughs>
Ne oldu bana? Ne oldu? İyi miyim? Nasıl Mehmet Ali?
Görmen lazım burayı kanka, videodan görürsün. Şimdi bak yapacağımız şeyler çok basit. Hızlı hızlı bitirmek için önce bir tane ne yapmamız lazım? Elmas kazma, Nether, Ender Pearl ve set. Bitti bu kadar. Gıdaklama lan bak, arada gıdaklıyorsun. <laughs> Kanka arada gıdaklıyorsun bak.
Bak al sen o zaman, sana hediyem var.
Teşekkür ederim kanka. Bu çok değerli bir hediye.
Bunlarla demir kazma yapabilirsin kendine. Ben- Bence de değerli bir hediyeydi.
Aynen öyle. Ama önce şu köyü biraz yemeklerini lootlasak mı?
Ben de biraz yemek alabilir miyim? Hani tohuma ihtiyacım var da.
Evet biraz köyün yemeklerini lootlasak mı?
Ben sana yemek toplayayım mı o zaman?
Bana yemek kanka, saman balyası. Evet evet sen bana yemek toplasan ben de birazcık İdarelik eşya yapsam nasıl olur? Aa, burada crafting varmış, bir daha crafting yaptım üstüne ya.
Güzel olur, ben saman balyalarını toplayayım.
Aynen, çok mantıklı kanka. Ekmeğimiz olsun bol bol. Sende kalsın hatta onlar. Sen bana verirsin, paylaşırız.
Sen bana bir gıdak da bir yemek lazım de, tamam hallederiz onu.
<laughs> Kanka o gıda diyeceğim ama değil mi sana?
Onu diyeceksin ki o anca öyle anlaşırız.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Başka türlü anlaşamayız.
Sen sen tek blokluk yerlere de girebilirsin.
Evet evet evet. Ben küçük yerlere hop gidiyorum.
O, o şeyi sen mi çaldın bu arada? Çok rahatsız oldum.
Neyi?
O çanı sen mi çaldın?
Onu bir çaktırmadan çaldım da duyacağını düşünmemiştim bu arada.
<laughs> Duydum kanka, duydum. Kanka biraz ver gözünü seveyim ya. Oğlum laş tane tane atma şunları, kaç tane topladın?
Hayır.
O iyi baya sen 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 kendine yaptın değil mi?
Bak bu tavuk. Aynen tavuk saman balyası kusuyormuş gibi gözüksün diye tek blok.
Oğlum havuç yiyor bir de arada ya. Kanka hadi şimdi bak, hızlı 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 bitireceksek madene let's go. Kanka şurada bir tane şey gördüm ya, bak gel. Ee, neredesin? Ha bulmuşsun bile oğlum. Gel bak, burada bir tane mağara var. Buradan girelim. Buradan var ya diamond çık. Baksana kanka şuraya.
Bir dakika, benim böyle bir özelliğim var.
Buradan.
Görüşürüz.
Oğlum süzülüyorsun. Lan hayır ya, bu haksızlık.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bu haksızlık.
Kendine iyi bak.
Oğlum çok fazla beni yalnız mı bırakacaksın gerçekten?
Abi hiç gram hasar yemeden en alta indim. Ama bir dakika şimdi ben burada kaldım.
Kanka ben benim birazcık demir toplamam lazım.
Aa gel, bu arada elmas var gel.
Elmas var, ciddi misin?
Evet, evet gel elmas buldum.
Bu kadar hızlı mı lan?
İndiğim yerde direkt elmas vardı.
Bir dakika kanka, ben senin gibi süzülemiyorum ya. Bir dakika geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bu arada bu bir on sekiz mağaralarını da yedim arkadaşlar ya. Gerçek nerede?
Ben zombiyle savaşıyorum. Burada bak.
Hani? Oha! Oğlum helal lan sana. Kanka ama sanki bize birazcık şeyde lazım.
Aa, abi buralarda bir tane çıkıyor çünkü sıfırıncı katmandayız.
Bir tane çıktı bu arada. Bize birazcık ışık da ışık da lazım olacak sanki bize biraz ya.
Işık bir şey diyeceğim. Aa mineshaft bulduk. Gel gel. Bak.
Bakayım. Lan!
Ee, bana vuruyorlar. <chuckles> Bana o, o sesi, o sesi duydun değil mi?
Kanka patlama, sana bir creeper sesleri falan geliyor oğlum. Dikkat et. Evet.
Aa ben kömür buldum.
Nerede? Ben yukarı doğru çıkıyordum kömür bulmak için. Neredesin sen oğlum?
Aşağıdayım. Mine, mineshaft'e girdim ben. Ben bildiğin şu an, ben şu an survival oynuyorum.
Mayşe kanka bir ya küçücük bir şeysin kanka, tamam mı? Sağa sola koşturuyorsun. Lütfen dur ya.
Bir şey diyeceğim. Şuna bir bakar mısın bak?
Heh, buldum seni, tamam. Kanka ne yapıyorsun?
Hadi na gel. Hadi gel.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun? Nasıl geleyim oğlum?
Hadi gel. Ne yapacaksın?
Gelirim lan bu arada.
Nasıl geleceksin?
Ama çok üşendim, çok üşendim. Lütfen bana kömür verir misin?
Değil mi? O tuzaklı kapıyı yapmaya üşendin değil mi?
Evet, lütfen bana kömür ver. Şunlardan bir kendi en azından elimde tutayım da.
Onları da tek tek açtım bu arada. Tutuyorum şu an bunları.
Tamam kanka, ben mod torch şey yapıyorum, craftlarım o zaman yapacak.
Bilmiyorum, bak kaybolacağım bir anda.
Aa.
Bana bakar mısın bir? Bak sana şimdi hokus pokus.
Neredesin? Ya oğlum kanka şunları kafanda hesaplıyorsun değil mi?
<chuckles> Evet, evet bunları düşünüyorum bu arada.
<laughs> Şurada şurada şunu şunu yapayım, şurada şunu yapayım diye düşünüyorsun değil mi? Neyse biz bak bir tane elmas bulabildik. Sen ben burada demir ısıtırken sen iki iki koşu elmas mı bulsan?
Bir gözümün içine bakar mısın şu an? Gözümün içine bakar mısın?
Ha?
Gel buraya gel. Aynı hizadayız zaten.
<laughs> Kanka gaganı yedim bu arada. Gagan geliyor. <laughs> Gözümün önüne gagan geliyor.
Ben buralara bakarım. Bizim bizim fırınımıza ve crafting'imize dokunmasınlar diye buraya bakarım ben.
<coughs> Sen buraya bakacaksın, ben elmas arayacağım öyle mi? Kaçıncı katmandayız bu arada?
Ben de arayayım, ben de arayayım.
Eksi altıdayız. Buralarda çıkar değil mi?
Buralarda çıkması gerek aynen.
Bize elmastan bir tık daha aslında demir de lazım biliyor musun? Set yapalım kendimize. Kalkan malkan yapalım.
Abi burada bir chest buldum.
Çünkü daha Ender Dragon'la falan savaşacağız oğlum.
Chest'in içinde Flame kitabı buldum. İşe yarar mı?
Aa, ben de chest buldum bir tane. Of, demir çıktı bir sürü. Keşke başka bir şey isteseymişim.
<chuckles> Keşke başka bir şey iste işte işte ıstı <clears throat>
İşte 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 işte. Bu arada sana da bana da yayok yapmamız lazım he.
O! Elmas buldum.
Ciddi misin? Neredesin?
Gel.
Oo kardeşim Diamond başarımı alıyor ya.
Ya yapıyoruz işte de değerimiz bilinmiyor, anlıyor musun?
Oğlum küçücük bir şeysin ya zaten, yemin ederim göremiyorum seni.
Ya bak bir tane aldım, gerisini sana bıraktım bu arada.
Neredesin ki? Ben kendime set yapıyorum. Kalkanla yapmam lazım. Şu sağ taraftan mı gittin? Bizim fırınımıza geri gelir misin kanka?
Bak.
Oradan al beni.
Bak buradayım.
Ha?
Merhaba, merhaba. Pıt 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 pıt.
Göremiyorum ha. <laughs> Ya çocuk. Nerede?
Seni bekliyordum sadece. Gel bak gel.
Oha.
Zıplaya zıplaya gidiyorum sana yol gösteriyorum.
Oğlum sen baya baya yardırıyorsun tabii. Kanka bir tane kılıç yapar mısın? Şey şuradan ya, ip toplayalım. Aha Creeper. K- tavuk ölme.
Creeper.
<gasps> Kaç canın kaldı?
sıfır beş.
Ciddi misin? Yarım kalbin mi var?
Zaten iki kalple oynuyorum bu arada.
İki kalbin var değil mi senin?
Yani iki, iki, iki kalple oynuyorum total olarak. O yüzden ufak tefek sıkıntılar yaşayabiliyorum böyle yani creeper creeper
Oha baya güzel lan. Oğlum bu kadar fazla elmas çıkması normal mi?
Kaç tane elması çıktı?
Dört tane elmasımız var.
Bende bir tane var.
Bir tane lava pool bulursak var ya hemen Nether'a gideriz. Lan Creeper!
A, Erenay!
Öldün mü? Oğlum sen ne kadar şanslı bir tavuksun lan.
Erenay canın doldu, yine creeper patladı, yine sıfır beş kaldım.
Kanka dur bir dur. Bir, biraz uzak dur. Dur yaklaşma oğlum, dur öleceksin.
Ya bak şimdi beni koruman lazım. Bak böyle olmaz. Beni korumazsan ben nasıl yaşayacağım?
Tamam koruyorum zaten. Sakın sakın yanımdan ayrılma tavuğum. Tavuğum. <laughs> Böyle kötü o kötü hissettim kendimi.
Abi bana, bana bundan sonra böyle seslenir misin?
Ne diyeyim, tavuğum mu diyeyim sana bundan sonra?
Bir şey diyeceğim, ben yine creeper buldum aynen.
Lan lan lan. Ama öğrenmişsin.
Tamam bu sefer sorun yok. Bu sefer sorun yok.
Bu sefer öğrenmişsin.
Aynen aynen.
Evet evet evet, antrenman yapıldı.
Ha, geliştirdim onu ya. Onu anladın değil mi geliştirdiğimi biraz?
Bizim var ya çok fazla yayık yapmamız lazım Ender Dragon'u kesebilmemiz için.
Bir de bende mesela ateş şeyi var. Yani ateşli ok yapabiliriz.
Oha ciddi misin? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ba al bak yine hediye veriyorum sana. Yine hediye veriyorum sana.
Bir dakika sen sen tavuk değil misin? Tüy çıkarsana.
A! A! Kendimi yolayım mı şimdi? Ne yapayım?
Yolsana kendini, kendini yolsana. <laughs> Abi böyle <laughs> kanka tamam, ok için yapılacak malzemeler sadece flint kaldı o zaman. Ya saçmalama saçmalama.
Ben neredeyim?
<laughs> Gel şuradan.
Önümü göremiyorum.
Bekle, sana da sana da set yapmamız lazım. Sen kendini iron topladın mı?
Eee, hayır.
Harikasın. Tamam buradan yapacağız artık o zaman sana. Ne buldun?
Spawner, spawner buldum ama ölüyorum. Yardım.
Hayır hayır hayır, sakın sakın. Nereden gittin oğlum?
Ben senin yine heh, ismini gördüm. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Oğlum benim seni çağırmam gerekmiyor mu? Gel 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 bili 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 diye.
<chuckles> Rollerimiz değişti. Gel bili bili bili. Bak buradayım, arkandayım.
<laughs> Ya ya yeter.
Artık beni gör. Beni gör. Gel gel.
Geldim.
Bak şurada spawner'ımız var. Ama bak ben buradan geçebiliyorum.
Oha. Kanka ben öyle geçemiyorum ya. Oğlum burada X P kasabiliriz.
Ama bana vuruyorlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir tane daha şey bulursak eğer, elmas bulursak büyü bile basabiliriz biliyor musun?
Şimdi lav, lav bulduk da burası tam elmas çıkmalık bir yer ha.
Oğlum düşüyordum az kalsın, arkam boşlukmuş, hiç söylemiyorsun tavuk ha. Tamam ben...
O kadar da değil. Dört tane gözümde yok. Neyse chest'te bir şey var mı? Yokmuş chest'te, tamam.
Kanka şu spamları kırsak mı kırmasak mı arada kaldım. Oğlum atır.
Bence kıralım, kırdım.
Oğlum X P'lerini de aldın he.
Beni izle, beni izle, beni izle. Bak.
İzliyorum.
Hazarfen Ahmet Çelebi oldum.
Saçmalama, süzülme havada. <laughs> Abi.
Bakalım şöyle, şöyle bir bakalım.
Orada bu arada sen elmas da bulursun bence he.
Bakalım, bakınıyorum. Ee, var mıymış bir şeyler.
Bir bakın, bir tane daha elmas bulursan bizim için harika olur.
Aha elmas buldum. Bak iyi, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Gerçekten mi? Aa!
İyi insan. Gerçekten lafının üstüne gelirmiş de iskelet beni öldürmese keşke.
Çok korktum. Dur sakın sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Ölürsen her şey biter. Bu arada şeyi açalım. Game Rule Keep Inventory'yi açalım.
Katılıyorum sana.
Evet onu açalım çünkü eşyalarımız gitmesin.
Orada bir tane daha spawner buldum. Ben ben bir şey diyeceğim. Ben keşifçi falan mıyım? Ben o
Sen kaşif olabilir misin diyeceğim de neredesin kanka? Beni yalnız bıraktın yine.
Ben futbol kulüplerinin scout'u falan mıyım?
Oğlum burada neden şey var?
Elmas buluyorum, spawner buluyorum.
Aa ben de gold buldum. Bu Nether'da çok işimize yarar. Bunları alacağım şimdi. Bir tane kalkan yapsaydım keşke yanıma.
Bir tane daha elmasımız var artık.
Helal, süpersin. Topla topla. Sende kaç tane var?
Ben daha bende şu an üç elmas var.
Oha çok iyi lan o zaman.
Ben kayboldum. Beni alır mısın?
Kanka gel gel, ben şey buldum.
Bak, benim için buralar tehlikeli biliyorsun.
Ee, lava pool buldum ama suyum yok. Lava pool buldum ama suyum yok.
Bu halledilir ya.
Su halledilir mi?
Ben bir gelmeye çalışıyorum oraya.
Burada dikitler falan var aslında.
Su buldum bu arada. Alayım mı?
Al al al, suyu alsana. Aa ben de buldum lan.
Şu, ş-
Aa burada su çıktı. Dikitlerden su buldum. Ben buradan kanka obsidyen kazıyorum o zaman. Ondan sonra bizim fırınların oraya doğru fırınların oraya doğru geleceğim.
Peki dikit ne?
Şu yeni eklenen şeyler var ya, dikitler, onlar işte.
Ben bir dakika, burada bir tane daha chest buldum. İki tane vagonum var artık. Ay, isim etiketi buldum.
İsim etiketi mi? Sana mı koyacağız kanka ismi?
<chuckles> Beni üzerine tıklarsın, ne olacak?
<laughs> Allah, Allah aşkına.
Abi bir ismimiz cismimiz olmasın ya.
<laughs> Ya olsun olsun.
Bazen üzülüyorum çünkü bana eee bili bili dediğinde.
Bili bili dediğimde ama bak başarımı aldık abi. Buradan şimdi dört tane işsiz gibi kazacağım ya. Arkadaşlar sabahtan beri burada obsiden kazıyorum. Yiğit de hiç uyarmadı. Ben de şey ilk başta ilk başta dört tane kazacağım sandım.
Ben de sabahtan beri
Ondan sonra portal yapacağımız da aklıma geldi. Hatta ben şuradan bir kürek de yapayım da şey falan da yapacağız ya kanka. Ee, ya yok yapacağız ya, ondan da lazım olacak. Ben bizim o şeyin oraya doğru geliyorum, fırının oraya doğru.
ben sabahtan beri fırında bekliyorum. Putlaştım burada.
Bekle bekle geldim. Tamam abi sonunda buluştuk. Şimdi ben altınları attım, demirleri aldım buradan. Setimi tamamlayacağım, sonra sana da vereceğim. Sana da inşallah çıkartabiliriz bu arada.
Lütfen, lütfen bana da çıkabilir mi?
Bak, kanka, kanka gıdaklayıp gıdaklayıp duruyorsun ya.
Creeper'lar çok korkutuyor beni.
Sana her şey çıkmıyor bu arada. Sen hiç toplamadın mı demir?
Bak şimdi bak. Al al. Al. Gıdak.
<laughs> Ya, ya abi yolma kendini.
Bıt bıt gıdak. Bıt gıdak.
Şunları al kanka. Onlarla idare etmeye çalış.
Oha gerçekten bunları giyebiliyorum.
Aynen, onlarla idare etmeye çalış. Giyebiliyorsun değil mi?
Oha giydim, zırhları giydim şu an.
Birazcık birazcık şey kazabilir misin burada? Ee, gravel.
Bak. Bak yaptığın harekete bak.
Ben ama ama elmasları ver sendeki.
Bak ya bir, bir tane mim
Elmasları ver. Ben şey yapacağım. Ben şey yapacağım ama portalla enchant masasını yapacağım. Kitap vardı değil mi sende? Yukarıda ineklerden aldın mı?
İneklerden kitap almadım ama deri almışımdır büyük ihtimalle.
Hayır, deri yani. Deri ama tüy şeyimiz yok. Var mı?
O da var, o da var.
Ya var mı oğlum sen var ya. Bak arkadaşlar işte gerçek Minecraft oyuncusu burada. Vallahi gerçek Minecraft oyuncusu.
Ben zaten e, oyuna başlar başlamaz ilk başta deri ve şeker kamışı alıyorum.
<laughs> Kanka U S G misali mi peki?
Aynen U S G misali tam olarak.
Kanka ben altı tane buldum. Kaç tane bulmuşum? altı tane buldum demir. Şunları ısıtalım, kendime bir tane balta yapacağım. Sende level var mı?
dokuz var, olur mu? Uyar mı sana?
dokuz. Sen kendine bas buradan. Kendin için diyorum. Ben şimdi bir tane e, bütün setlerimin hepsine basayım. Lapisin var mı?
Ee, lapisim, lapisim yok. Öyle bir envanterimizde bulunmamakta.
O zaman o zaman sen şöyle sen şöyle bir flintleri kazdıysan bana bir koşu git lapis bak gel ya. Sen arkadaşlar tavuğunuzun olması işte ne kadar güzel bir şey görüyorsunuz.
Bu yalnız modern kölecilik.
<laughs> Hayır abi, bildiğin tavuğumsun.
Ee, bıt bıt bıdak, bıt bıt bıdak, bıt bıt bıt
<laughs> Ya abi yemin ederim var ya o kadar keyifliyim ki şu anda. Nerede abi lapislerimiz? İşte işte tavuk abi.
bıt bıt bıdak.
on sekiz tane bulmuş bir de adam ya. Şuradan en azından bir koruma bir basalım da direkt ölmeyelim değil mi? Hatta elmas kılıç yapayım mı? İki tane elmasımız var zaten. Nerede harcayacağız bunu? Yapıyorum elmas kılıç ben.
Yap yap.
Yaptım. <laughs> Ya yapma.
Yap yap kanalına hoş geldin.
<laughs> Saçma, keserim seni tavuk ha. Oğlum tavukların bir de bir vuruşluk canı var ya, vurasım gelmiyor.
Tamam. Ben portalımı yapıyorum.
Ta o bu flintleri bana mı attın? Bu kadar mı çıktı? At çakmak taşını çakmak taşını attım sana kanka buraya.
Evet, evet orada bir kılıç çalışması yaptım.
Yakarsın. Ben şimdi birazcık şu e, iplerden şey yapayım, sana da yay yaparız.
Ee, tamam portalımız hazır.
Hazır mı? İşte tavuk dediğin böyle olur ya. Al bakalım abi şunu. Yayını verdim sana. Oradan büyü bas istiyorsan. Oo, power bir geliyor. Bastım direkt. Aa, yeterince demirimiz olsaydı aslında bu flame'i nasıl basacağız? Şey yapmamız lazım.
Örs.
Örs yapmamız lazım.
Bir şey diyeceğim.
Ha. Oha! Çok vurdu. Ben biraz tüy, tüy craftlayayım.
Sadece power power birdi ya.
Şey tüy. Ok, ok craftlayayım ben biraz, bekle.
Ama tüycraft aynen tüy, tüy craftlamıyorsundur büyük ihtimalle yani.
Oo, sana da vereceğim. Tüy altmış tane yaptım, altmış tane. Hatta daha yapabilirim. Sen al şunları. Bakayım ne lazım bana? Odun lazım. Şöyle yapabildiğimiz kadar yapalım arkadaşlar. Ok çok önemli ya. Let's go. Hadi gel gidiyoruz. Gidiyoruz. Let's go.
Oyunu bitirme, bizi bekle. Geldin abi. <laughs> Abi burası senin için burası senin için çok tehlikeli bir yer, evet.
Burası benim için çok zor olacak.
Dikkat etmemiz lazım. Ben kalkan yapmamışım bu arada.
Anne
Onu fark ettim.
Az kalsın lava kayıyordum arada hafiften.
Yok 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 sakın. Şimdi kanka bizim şey bulmamız lazım biliyorsun. Bastion bulmamız lazım çok hızlı.
E, peki bunu nasıl buluyoruz? Bir özel bir taktiği var mı?
Koşacağız sadece. Lan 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 lan.
Dikkat et.
Oha! Tavuk sen dikkat et asıl.
Dur o zaman izle. İzle.
Kes bakayım şunu okunla. Kestin mi?
Öldürdüm.
Oy! Nesin sen?
Ben yanıyorum yalnız. Burada su kullanılmıyor mu?
Hayır hayır, nasıl yanıyorsun? Nasıl yanıyorsun? Ölme sakın. Yemek ye, yemek ye. Kaç kalbin var?
Bak bir şey keşfettim. Şu an çok eğlenceli bir şey keşfettim.
Ne keşfettin?
Nasıl gözüküyorum?
Bir dakika. Bir saniye bir kalkan yapayım da ha. <laughs> Abi yap, <laughs> garip gözüküyorsun, yapma. <laughs> Burada şeye ihtiyacımız yok en azından. Neyse koşalım bari, şuralarda bir bastion bulalım da.
Ben senin için uçarım etrafta bu arada, gel.
Sen süzle süzle bulacaksın artık.
Götürüyorum.
Lan arkandan pigmenler geliyor. Lan bana da geliyorlar.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok. Bana yetişemezler.
Altından bir şey yapmadık.
Bana yetişemiyorlar. Ben çok hızlı bir şekilde ilerliyorum.
Altından bir şey yapmadık. Tamam kanka, sen koş artık, yapacak bir şey. Geliyorum arkandan. Tamam arkadaşlar bulduk ama şimdi bak şöyle bir şey var kanka. Ee, oraya gold'umuz az girersek eğer Ender Pearl bulamayabiliriz. Ve bu bizim için üzücü olabilir biraz. Ne diyorsun?
Hocam ben gold topladım ama ısıtmamız lazım.
Tamam tamam ısıtırız. Bende şey var. Ee, kömürleri aldın mı?
Evet.
Tamam süper. Kömürleri aldıysan bende cobblestone var, yaparız.
Ee, ben beni, ben beni çanta olarak kullanabilirsin. Her şeyi topladım ben.
Tamam mantıklı kanka, evet. Sen zaten sadece süzülüyorsun. Ama canına falan aman dikkat et bak, sakın ölme.
Evet, iki kalbim olması dışında sorun yok.
<gasps> Oğlum Yiğit. Daha Blaze de bulmamız lazım bizim. Oğlum sen süzülüyorsun tabi direkt.
Blaze Blaze halledilir ya.
Evet.
Onlar basit şeyler.
Abi bu, bu, bu dostlarımızın chest'inden de aslında şey bulabiliriz ha. Altın bulabiliriz. Ama bunların girişi nerede?
Ben de altın var ama ısıtmak gerekiyor. O sıkıntı biraz.
Allah şey geliyor. Hoglin geliyor bir tane.
Ben bir chestlerini açayım şöyle. Aha kılıç buldum. Vurma.
Tamam süper.
Vuruyorlar. Tamam ben, ben savaşıyorum bunlarla.
Ama sakın ölme oğlum, senin bir vuruşun. Savaş, kaç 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 kaç. Allah öleceğim lan, öleceğim. Oğlum öleceğim, iki kalbim var, yemin ederim iki kalbim var, öleceğim.
Tamam ben altın elma oldum. Biraz iyiyim. Ee, gel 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 altın elma vereyim gel gel. Ben çanta olarak altın elma verebilirim.
Dur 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 dur. Aa, kanka sen nasıl korkusuzsun oğlum o kadar. Lan Hoglin git. Piglin misin Hoglin misin? Helal lan sana. İşte abi tavuğumla savaşıyorum ya. Yemin ederim tavuğumla savaşıyorum. O şu şu yukarıdaki sandığı açtın değil mi?
Tamam bunları kestim. Tamam aynen. Bir tane altın elma bir tane de alevden çevre kılıç çıktı oradan. Gel altın elmayı vereyim sana.
Tamam. Gel, aynen bence de çok iyi olur. Sen süzülüp kaçıyorsun çünkü. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Burada pigmenleri nasıl tuzağa düşüreceğiz? Aa bir sürü ok da varmış. Kömür de varmış burada. Çok güzel oldu.
Oo burada gold var.
Oo, gold block falan harika oldu kanka bu. Bir sürü de okumuz oldu. Yemin ederim var ya, harika. Şu üstündeki çöpleri bir boşaltacağım buraya. Buraya şey yapalım mı hemen? Ee, bir tane crafting yapalım. Sen de şey, sendeki altınları ısıt istiyorsan.
Olur anlaştık.
Ne koydum buraya. Bir tane de fırın yapayım hemen.
Fırın.
Okey. Koy kanka buraya. Ben de şeyleri tuzağa düşüreyim. Aa geldi geldi, kendi geldi. Sana mı saldırıyor?
O bana geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Oğlum dikkat et dikkat et. E, tamam bu buraya düştü.
A tamam düştü bir tane enayi.
Tamam şimdi diğerlerini çekerim. Kanka şu iki taneden fazla, üç taneden fazla yapabilirsek aslında burada. Ama daha yok değil mi? Acaba şunun üst katında var mıdır biraz daha şey Yiğit ya?
Bir bakalım, bakalım, bakalım.
E, go, şey sandık varsa gold koyarız, çok güzel olur.
Aha! Bir dakika, u- uçarak blok koyuyorum, harika.
Uçarak blok mu koyuyorsun? Kanka abarttın biraz sanki ya. Bunun üstünde de hiçbir şey yokmuş ya. İnşallah alttan şey çıkar ya. Ender Pearl falan atarlar yani. Ya sen süzülüyorsun, çok güzel ama ya. En son kanka şunun içine atlayacağım. İçine atlayacağım, bütün ganimetleri alacağım onları öldürüp. Aa sana fokuslandı.
Evet, sen de fare olsana.
Oo düştü düştü düştü. Tamam orası kalabalıklaştıkça daha fazla şey olacak en azından ya. Şunları da atalım da aldıkça. Kanka ben içeri dalayım mı? Hazır mısın?
Niye böyle bir şey yapıyorsun peki?
Ha? Ya nasıl alacağız oğlum?
Niye?
Ender Pearl falan düştüyse göremeyiz ki.
Ha bak burada var.
Yarım saattir bekliyoruz burada. Baksana.
Aa içeride Ender Pearl var aynen.
Ciddi misin?
Var var.
Oğlum atlıyorum.
Atla.
Oğlum lan.
Ben atlayayım mı?
Hiç düşünmüyordum var Ender Pearl vereceğini. Atla atla hadi atla.
Hadi atladım.
Aldın mı? Kaç tane var?
on altı tane Ender Pearl var. Bir- biraz dream şansı diyebilir miyiz?
Ciddi misin? on altı tane mi var?
Evet, on altı tane Ender Pearl çıkmış. O nasıl oldu?
Oğlum kaç tane gold attık biz? Bu fırındakileri attık. otuz tane küsür mü vardı? Kaç tane vardı? Gold bir oğlum baya. Kanka inanmayacaklar.
Tamam.
Yemin ederim inanmayacaklar Yiğit. Aa bir tane daha attı bana.
Birini mi kesmemiz lazım?
Bana bir tane daha attı kanka.
Allah Allah.
Evet. Oğlum. Lan sen mi atıyorsun bunları?
<chuckles> Allah Allah ya. Onlar mı atıyormuş?
Abi sen mi atıyorsun? Oğlum bunların altını bitti bak kanka.
<chuckles>
Aa var daha orada. Yiğit.
Oha hala Ender Pearl var.
Oğlum var orada hala.
Alayım ben onları da.
Dur dur ben aldım. Oğlum. Oha. on bir tane de bende var. Yuh. Sen mi attın lan içeri?
Yuh.
Doğru söyle.
<chuckles> Niye bu kadar fazla Ender Pearl var?
Ne bileyim anlamadım ki. Yürü gidek. Dream Dream Data Pack kuruldu değil mi?
Hadi gidelim.
Oğlum şurada gel gel Wither şey Wither kanka ben niye buna Wither diyorum ya?
Evet. Ye şu avucu ya.
Yeşil avucu. Ben niye Wither diyorum buna? Lan ölme sakın, sen git, sen hiç gelme, sen hiç gelme, geride dur, yanma sakın.
Evet benim, benim canım yanıyormuş, onu fark ettim.
Şu altın elmayı sen alsana. Bunu al, şu altın elmayı sen al, sakın ölme. Ben burada kesmem lazım. Sen de gerçi düşmemişsin. <gasps> Oha üç tane spawnlandı direkt.
Tamam, altın elma yedim. Artık iki kalp daha fazlam var.
Kanka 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 kanka. Öleceğim, yemin ederim öleceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sana çıktı bir tane. Kaç tane bundan? sekiz tane mi bulmamız lazım?
Tamam.
sekiz tane yetiyor değil mi?
Bundan eee, çok şanslıysak altı tane, normal şartlarda sekiz tane.
sekiz tane toplayalım. Oğlum ölmesen sen nasıl ölmüyorsun ya? Ha, altın elma yedin.
Altın elma yedim.
Tamam dur dur. <laughs> Daha çıksınlar da. Bir tane var değil mi şu an bizde?
Ben oklayayım bence bunları, oklayayım.
Evet evet sen uzaktan okla. Bir tane var değil mi şu an bizde?
Evet buyurun.
Evet buyurun. <laughs> Bana mı veriyorsun? Eyvallah. Oğlum şurada bak dışarıda doğanlar var ya. Bunlara bayılıyorum ya. Oğlum kalkan.
Aynen ben uzaktan duracağım, ben uzaktan duracağım. İki kalbim var çünkü.
Aa düştü düştü beş oldu. Oğlum damage yiye yiye buraya geldim lan.
Akşama ev var mı?
Yukarıda. Yukarıda Hoglin falan mı? Bak.
O.
Bak bak bak. Aa bana vurdun. dört kalbim kaldı. Lan.
Pardon pardon pardon.
Kanka onu vursak bile onun şeyi gelmeyecek ya. İyi bari çıkmadı zaten. Çıksa var ya üzülürdüm yemin ederim.
Biraz da Blaze Rod vermezse var ya kan çıkacak.
Kanka orada sabahtan beri Blaze Rod kesiyoruz yemin ederim. Aa altı oldu.
Looting mi basayım? Ne yapayım?
Sende bir tane daha vardı yedi değil mi?
Survival'ı mı gireyim? Evet bir tane daha düştü sekiz.
Tamam süper gel gidelim direkt. Gel gel gel. Bu spawner'ı da kırıyorum hatta. Ganimet göstergesi olarak. Şuraya kuralım mı direkt portalı?
Biliyor musun? Bak buraya ele geçirdiğimizi göstermek için kırdık.
Ben o zaman yapıyorum portalı.
Ben Blaze Rod'larımı sana şey yapabilir miyim? Verebilir miyim?
Şöyle yap. Tamam hadi yak hadi gidelim yak.
Yak mı? <chuckles> Neyi de yakayım?
Lan çakmak taşını ne yaptın?
Ha varmış bende, varmış tamam.
<laughs> Çakmak taşı sendeydi en son. Let's go. O ne lan?
Bu ne?
Subscribe bubble ne? Bu ne oğlum?
Böyle bir şey diyeceğim. Bu başarı ne? Lan biz niye madenden çıktık?
Oğlum biz niye madene çıktık harbiden? Kanka nereye geldik Allah aşkına?
Ya, bir dakika biz niye?
Kanka biz nereden çıktık? Gözünü seveyim nereden çıktık? Oğlum bura nereye?
Biz neredeyiz? Oğlum biz neredeyiz?
Oha! Oğlum adamı lan burası ciddi ciddi. Ha yok arkaya doğru gidiyor galiba.
Bu niye Karayip Korsanların adasından çıktık biz ya?
Şeyleri şeyleri o zaman yapıyorum. on tane yapabildim. Diğerleri sende atıyorum ilk. O zaman oraya oraya doğru gideceğiz.
Yanıma gelsene, yanıma bir gelsene, yanıma bir gelsene bir şey soracağım.
Aa buraya doğru gidiyor. Ha?
Arkana gelsene bir.
Dur şunu alayım. Hı, neredesin? <laughs> Hayır. Hayır. Kanka bir tane daha atıyorum burada. Hop daha gideceğiz. Hadi Allah'a emanet ya. İnşallah patlamaz. İnşallah patlamaz. <gasps> Patladı. Her şey bitti. <laughs> Yiğit her şey bitti. Kanka son yemeğimi yedim az önce. Bir tane daha atıyorum. Eğer geçmişiz. Al işte. Geçmişiz, dön geri dön lan. <laughs> Aa, daha ne kadar gideceğim acaba? Kanka bak. Son şeyimi de attım. Yani bir daha bir daha atarsam büyük ihtimalle portala şeyimiz yetmeyecek. Arkadaşlar şu tarafa doğru gitti, patladı en son.
Aşağı indi direkt işte.
Aşağı indi değil mi direkt? Dur. Kanka bir tane miş. Aa! Bir dakika bir yere geldim. Spawner var burada. Creeper dikkat et.
Ben iyiyim.
Aa burada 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 burada. Tam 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 tam. Oğlum chestler patladı. Kanka sen iyi misin? Önemli olan sensin.
Ha.
Aa. Ne oldu?
Bir hapşırdım da.
A-Spy kazandım lan ben. O ne? Bir dakika burada altın elma var, onu alacağım. Tam uf altın elma süper oldu. Bana şey kömür lazım.
Tabii.
Kömür kömür de var lan burada.
Kömür hallederiz ya.
Burada niye her şey var kanka?
Dur bir dakika. Şimdi ben portal arama mesaisi başlıyor. Ben asistan olarak halledeceğim bu durumu.
Aynen sen süzüle süzüle bir hızlı hızlı gitsene. Ben aslında kitapları lootlasak mı diyeceğim de kitaplardan ne kazanacağız ya?
Yani Aynen. Flame'imi zaten da basamıyoruz zaten.
Oha, üç tane elmas çıktı. Oğlum arkanda silver fish'ler var.
Abi <laughs> bana vuruyor.
Arkanda silver fish'ler var. Şunu kırsaydın ya. Heh. Tamam. Kanka bunları keserim yoksa bunlar annesini babasını dayısını dayısını çağıracak.
İşte ben burayı da sığıyorum.
Süzül. Oğlum senin ne işin var orada? Lan tehlikeli yerlerde gezme.
Ben her yere sığıyorum. Lan Silverfish yürü git.
Evet evet döv onları. Kanka bunlar durmadan geliyor. Lava. Ben direkt gözleri yerleştiriyorum. Sendeki ender pearl'leri versene bana. üç tane vardır herhalde.
Ee, Blaze çubuğun var mı?
Var var var. Şeyim var.
O zaman vereyim gel.
Neredesin? Ha. Ver şunları da. Şu silver fish'leri yedim yani kanka. Çabuk çabuk çabuk.
Ben burada totem yapıyorum dolaşarak.
Atlıyorum direkt, hazır mısın?
Ben altından gireceğim. Bana bakıyor musun?
Let's go.
Gel aşağı gel.
Bakıyorum.
Şş, bak.
Aa bakamıyorum.
Gel.
Bakıyorum bakıyorum. Gir bakayım.
Altı, altından gireceğim.
<laughs> Ya ya saçmalama ya.
Vallahi altından girdim.
Yemin ederim saçmalama.
Yapıyorum ben bu sporu.
Let's go. Ben de geliyorum. Aha, Ender Dragon. Kanka bak buradaki büyük rol sende. Kuleleri senin patlatman lazım.
Halledeceğim, halledeceğim. Hepsini halledeceğim.
Ama dikkat et ölme. İki kalbin var zaten. Süzle süzle.
End Enderman'lere bakmadığımız sürece.
Aynen öyle. Enderman'ler bende. Hiç merak etme. Arkadaşlar bu arada böyle ee, üç blokluk bir alan yaparsanız, iki blokluk daha doğrusu, Enderman'ler size vuramıyor. Haberiniz olsun. Bu da bilmeyenler için bilgi. Hey benim tavuğum be.
üç. Görüyor musun beni?
Görüyorum, yemin ederim görüyorum. Ama şu yukarıdakileri birazcık açılı atmam lazım. Bir saniye. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Power birlerle bayağı vuruyoruz ha.
Ha, bir canını yakıyor, fark ettin mi onu?
Evet evet.
Onu da patlattım.
Helal. Gelecek inecek şimdi, yapacak bir şey yok. G G. Oğlum tavuğumla oyun kazanıyorum lan.
Bir, bir tavuk olarak ejderi keseceğim ya.
Bir tavuk olarak değil mi? Ejderi sen kessene. <laughs> Tavuk ejderha kessin abi.
Değil mi?
On numara olay.
Son darbeyi vurayım mı?
Evet evet son darbeyi sen vur. Bu arada harbiden çok vuruyoruz ha. Baksana kanka.
Biz hepsini hepsini de tutturuyoruz ya. Aha nazar değdi.
Birazcık birazcık proluk vardı. Evet kanka ne yaptın?
Vallahi <laughs> nazar değdi bak.
Yok ettin bizi oğlum.
Lan nazar değdi oha.
Oğlum bir tane tutturamadım lan.
Lan gitmiyor. Ee,
E ne yapıyorsun ejder? Kanka zikzak çiziyor. Oğlum kafayı yedi dragon.
on, on demeyecektim ben ya. Onu demeyecektim.
Oğlum harbi bir tane tutturamıyoruz Yiğit. Ha tutturdum. Tamam büyü bozuldu kanka. Tamam büyü bozuldu. Oğlum fake atıyor.
Ama o da şey diyeyim. Ne, ne kadar hiç tutturamıyoruz. Aa, hiç bayağı tutturamıyoruz.
Oğlum fake falan atıyor kanka, kafayı yersin.
Oo.
Şuraya bak. Oğlum niye inmiyor peki?
Ee, İnse keşke be.
Aa. Tam iniyor. Galiba iniyor. İniyor. İniyor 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 iniyor. Vurmaya hazır ol.
Ben gidiyorum. Demir kılıcımla öldüreceğim onu şimdi.
Vur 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 vur. Ben de okla vuruyorum.
Aa!
Lan. Lan vurulmuyor niye? Ok atılmıyor. Damage yemiyor musun lan orada?
Yiyorum.
Dur.
Oğlum.
Spectral Ok gelmiş bana.
Vur kanka, ne var ne yok vur şunu Allah aşkına.
Lan gravel'ları yedi.
Gravel'ları mı yedi? Aa harbi lan.
Tamam, bir kere bir kere daha inerse bizde bak. Onu ben kesebilirim peki bak.
Bence havada bile kesebiliriz, bir şey değil mi? Lan ölüyor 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 ölüyor.
Aha.
Kanka çok az kaldı canı.
Aha. Hadi.
Lan tükürme artık be.
Bir tane daha.
Şu tükürmesinden var ya.
Lan kafama tükürdü. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bana tükürüp duruyor. Hop geldi, bunu yedi. Ah be, şunu yedi o zaman. Allah Allah, şunu yedi bak, tam şunu yedi.
Şunu yedi tamam. Hadi ilk kim kesecek o zaman bakalım.
Uy.
O zaman bende.
Ben keseceğim lan bak izle. Bende.
O zaman bitirdim.
O zaman bitirdim. O zaman bende.
O zaman bitti.
Lan bir.
O zaman şöyle bitti.
Oğlum aa. Bizim de ok bitmiyor. Kaç tane kaldı benim? Aa, benim bayağı varmış lan. Hala.
O zaman şöyle noktayı koy.
O zaman ben bitirdim kanka.
O zaman noktayı koydum ben.
Ya!
Ve ve ve
Oğlum tavuk oyunu bitiriyor. <laughs> Abi oğlum oha.
tavuk olarak noktayı koydum.
Şu altın elma diyeyim bari.
Gel.
Ejderha bu arada çok kötü değil miydi? Hiç vuramadı lan bize. G G.
Evet evet bayağı rezildi.
G G arkadaşlar.
Gayet yetenekli bir şekilde ben kestim.
Oğlum süperdi, yemin ederim süperdi ya. Umarım beğenmişsinizdir abi. Topla kanka X P'leri. Topla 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 topla.
Aynen X P'ler lazım olur ya şimdi devam edeceğiz ya Survival'da.
X P'ler lazım olur şimdi. <laughs> Arkadaşlar umarım umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hatta şuna End City'ye gidelim.
Yiğit kanka çok sağ ol geldiğin için. Ben çok eğlendim.
Bir dakika. Ama ondan önce yapmamız gereken bir şey var bu arada. Bir dakika.
Söyle kanka.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.
Bay bay.